Burcum terazi, yükselenim Başak. Ee, eğer terazi dengesizse gerçekten bu özelliğimi taşıyorum. Çünkü anım anıma uymuyor. Ee, genelde e, çok böyle dinginken bir anda enerjik olabiliyorum ve e, insanlar buraya nasıl geldiğimi merak ediyorlar ama galiba burcum özelliği. Başak'ın özelliği galiba titiz olmak. Ee, her konuda değil ama işim konusunda biraz titizim. Ee, titiz olduğum bazı obsesyonlarım var. Obsesyon geliştirdiğim şeyler var. Bunlardan biri de galiba işim. Çok böyle e, temizlik hastası değilim fakat düzenli ve tertipli bir insanımdır. Ee, La Casa de Papel'i bir oturuşta bitirdim. Vikingleri bir oturuşta bitirdim. Hemen tek seferde. Ee, You diye bir iş var Netflix'te. Çok güzel. Ee, Lupin'i bitirdim. Ee, genelde biz karavanda beklediğimiz için çok fazla vaktimiz oluyor ve e, dizi izleyecek çok zamanımız var. Şimdi Lucifer'ı bitirmeye çalışıyorum. Çok fazla dizi var aslında. Kahraman Deniz böyle sever. En büyük sevgi göstergesi davranmaktır. Çünkü herkes konuşur, sadece seven öyle davranır. Ee, insanlara, sizi seven insanlara zaman vermek, taviz vermek zorundasınız ki nasıl davrandığını, sizi nasıl sevdiğini, ne kadar çok değil de ne kadar güzel sevdiğini anlamak için insanların zamana ihtiyacı vardır. O yüzden en büyük sevgi göstergesi zamana bırakıp durum değerlendirmesi, davranış izlemektir. Spor, rahat, çekici.